Boron ilk piyasaya çıktığı günden bu yana
Çamaşırlarda boron temizlik ürünlerinin ardından bulaşıklar için de 3 yeni ürün geliştirildi. Yeni ürünlerin tanıtımını Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez yaptı.
Eti Maden'deki arkadaşlarımız yeni ürünümüz için 1,5 yılı aşkın bir süredir yoğun bir Ar-Ge çalışması yürüttüler. Ve bugün çamaşırlarda kullanılan boron temizlik ürünlerinin ardından bulaşıklar için geliştirilen 3 yeni ürünle daha vatandaşlarımızın huzurundayız. Makineler için boron bulaşık jel doğal mineralli temizlik ürünü, boron bulaşık elde doğal mineralli temizlik ürünü ve boron doğal parlatıcı ürünlerini vatandaşlarımızla buluşturmanın sevinci içerisindeyiz.
Boron, doğal mineralli bulaşık temizlik ürünleri tanıtım toplantısında yaptığı konuşmasında Boron'un yönünü vatandaşların öneri ve isteklerinin belirlediğini belirten Bakan Dönmez, Ar-Ge sürecinde ürünlerin geliştirilmesinde kadın bakış açısının ön plana çıktığını dile getirdi.
Sadece bulaşıklar için bir temizlik ürünü değil, doğal parlatıcı yönünde de talepler aldık. Arkadaşlarımız bu yönde de çalışmalarını sürdürdü. Makineyle yıkama sonrasında eşyaların daha parlak görünmesini sağlamak ve su damlacıklarının oluşmasını engellemek için doğal parlatıcı ürünümüzü de kullanıma hazır hale getirdik. Dolayısıyla bu ürünümüz bir çift ürün olarak aynı pakette satışa sunulmuş olacak. Yeni boron ürünlerinin geliştirmesi sürecinde Ar-Ge ekibimizin önemli bir kısmını kadın mühendislerimiz, kimyagerlerimiz ve laborantlarımız oluşturdu. Boron'un Ar-Ge sürecinde doğal temizliği sağlayan, insan sağlığı ve çevreyi koruyan ürünlerin geliştirilmesinde kadın bakış açısı ön plana çıktı.
Bakan Dönmez, boron temizlik ürünlerinde hiçbir şekilde yüzey aktif malzeme ve ağartıcı gibi kimyasalların kullanılmadığını ifade etti.
Değerli katılımcılar, bor kimyasal yapısı gereği zaten temizleme, yumuşatma, antibakteriyel ve antifungal özelliklere sahip bir ürün. Arkadaşlarımız boronun bu doğal özelliğinin bozulmadan vatandaşlarımıza ulaşması için büyük bir gayret gösterdi. Bu nedenle boron temizlik ürünlerinde hiçbir şekilde yüzey aktif malzemeler ve ağartıcı gibi kimyasallar kullanılmadı.